Merhabalar, Lif Uzmanı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine mutfakta tutacak olarak kullanabileceğiniz bir model hazırladım. Karpuz şeklinde modelimiz renklerden de anlaşılacağı üzere kırmızı, beyaz, yeşil ve siyah kullanıyoruz. İki parça olarak öreceğim, herhangi bir birleştirme yok. Şu şekilde tutma, asma kısmı var. Ee, yine siparişim üzerine hazırlıyorum. Birincisini ördüm, ikincisini de sizlerle beraber öreceğim. Hemen model yapımına geçeceğiz. Tığım beş numara, bir nokta elli milimlik bir tığ. Bazen beş numara, bazen yedi numara kullanıyorum. O an elime hangisi gelirse. Siz de elinize yatkın her türlü tığ numarasını kullanabilirsiniz. Bu siyahları e, tığ ile ördüm. Herhangi bir dikiş olarak çalışmadım. E, iğne hiçbir şekilde kullanmıyoruz. Tığ ile aralara bunları serpiştireceğiz. Hemen model yapımına başlayalım. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abonelik ücretsizdir. Abone olup zil sesini aktif hale getirirseniz en yeni videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Kırmızı ipimizi alıyoruz. Her zamanki gibi beş veya altı zincirden oluşan bir halka oluşturuyoruz. üç, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. İlk yaptığım zincirin içine sabitleyerek yuvamı oluşturuyorum. üç zincir çektim, üzerine aldım. Yuvamın içine bir tane trabzan yapıyorum. Tekrar üzerine aldım. Aynı yuvaya bir trabzan daha yapıyorum. Üzerine aldım. Bir trabzan daha yapıyorum. Trabzanlarımı iki seferde çıkarttım. Bu şekilde şu baştaki zincirimizi de dahil ederek on dört tane trabzan örmemiz gerekli. on dördüncü trabzanımızı tamamladık ve ilk yapmış olduğumuz zincirimizin içine batarak sık iğne ile çekip sabitlemiş oluyoruz. İkisini birleştirdik. Tekrar bir üç zincir çekiyorum, üzerine aldım. Olduğum yere bir tane trabzan yapıyorum. Tekrar üzerine aldım. Bir sonraki araya bir trabzan yapıyorum. Tekrar üzerine aldım. Aynı yuvaya, yani aynı trabzan tepesine bir trabzan daha yapıyorum. Üzerine aldım. Bir sonraki araya bir trabzan, yine üzerine aldım. Aynı araya bir trabzan yapıyoruz. Yani her araya, her trabzan tepesine çift batarak sıra sonuna kadar geliyoruz. Böylece trabzan sayımız yine baştaki zinciri de dahil ederek yirmi sekiz tane olması gerekli.
İkinci sıramızın sonuna geldik. Yine zincir tepesine sabitliyoruz. Tekrar zincirimizi çektik. Üzerine alıp hemen dip kısma bir trabzan yapıyorum. Üzerine aldım. Bir sonraki araya bir trabzan yapıyorum. Üzerine aldım. Bir sonraki araya bir trabzan yapıyorum. Yani ara dediğim e, anlaşılır oluyor. Trabzan tepelerini. Aynı trabzan tepesine bir trabzan daha yapıyorum. Tekrar üzerine aldım. Bir sonraki trabzanımın tepesine bir trabzan yapıyorum. Üzerine aldım. Bir sonraki trabzanımın tepesine çift trabzan yapıyorum. Üzerine aldım. Bir sonraki trabzan tepesine tek trabzan. Bir sonraki trabzan tepesine de çift trabzan yapıyorum. Yani bir tek bir çift. Şöyle göstereyim net olarak. Bir tek bir çift. Bir tek bir çift olarak sıra sonuna kadar geliyoruz. Buradan sonrasında sıra sayısı çok önemli değil. Sadece siz bu kurala uyarak ilerleyiniz ve sonda çiftli veya tekli gelmesi de çok önemli değil. Dediğim gibi bu kurala uyarak sıramızı tamamlayalım. Üçüncü sıramızı tamamladık. Ben birleştirmemizi yaptım. Yine zincir tepesine sık iğne ile sabitleyerek iki adet zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Hemen olduğum yere bir trabzan yapıyorum. Bir sonraki araya bir trabzan, bir sonraki araya bir trabzan ve bir sonraki araya da çift trabzan yapıyorum. Bu sıramızda da iki tane tek bir çift yapıyoruz. bir, iki, üçüncü trabzan tepesine çift batıyoruz. bir, iki ve üçüncü trabzan tepesine çift batıyoruz. Yine sıramızı iki tek bir çift olarak tamamlayalım. Dördüncü sıramızda tamamladık. Yine sıramızın tepesine sık iğne ile sabitleyip birleştiriyoruz. İki tane zincir çektim, üzerine aldım. Hemen zincirimin dibine bir tane trabzan yapıyorum. Üzerine aldım. Bir, tekrar üzerine aldım. İkinci trabzanım bir sonraki araya tekrar üzerine aldım. Bir sonraki trabzan tepesine üçüncü trabzanım tekrar üzerine aldım. Bir sonraki trabzanımın tepesine de dördüncü trabzanımı yapıyorum. Tekrar üzerine aldım. Bir sonraki araya tek, bir sonraki araya tek trabzan, bir sonraki araya tek trabzan ve bir sonraki araya çift trabzan yapıyorum. Yani trabzanlarımı üç tane tek, bir tane çift olarak yapıyorum. beşinci sıramızda bu şekilde tamam. beşinci sıramızı da tamamladık. altıncı sıramıza başlıyoruz. Zincirimi çektim, üzerine aldım. Yine dibine bir tane trabzan yapıyorum. Sonrasında bir, iki, üç, dört tane peş peşe tek trabzan yapıyorum. Altıncıyı, pardon beşinciyi çift yapıyorum. Tekrar üzerine aldım. Yine peş peşe bir, iki, üç, dört tane tek yapıyorum. Beşinciye çift yapıyorum. Bu sıramızda da dört tek bir çift olarak sıra sonuna kadar gelelim. Altıncı sıramızı tamamladık. Yedinci sıramıza geçiyoruz ve burada siyah ipimizi ekleyeceğiz. Bir tane zincir çektim. Zincirimin dibine bir trabzan yapıyorum. İkinci trabzanım üç, dört, beşinci trabzanım ve altıncı trabzanımda yapıyorum. Yalnız altıncı trabzanda çift batacağım. Bir tanesini siyah batacağım. O yüzden trabzanımı şu şekilde çektikten sonra tığımda bekletiyorum ve siyah ipimi buraya ekliyorum. Bir tane zincir çektim siyah ile ve siyah üç tane ilmeğim oldu tığda, üçünü beraber çektim ve siyah ipimi de eklemiş oldum. Üzerine alıyorum. Trabzanımın dibine siyah ile bir tane trabzan yapıyorum. Yine yarım olarak kapatıyorum trabzanımı. Yani iki tane ilmeğimi çektim. İkisi tığ üzerindeyken siyah ipimi bırakıp kırmızı ipimi alıyorum. Yarım trabzanımı kırmızı ile tamamlıyorum. Tekrar üzerine aldım. bir, iki, tek trabzan yapıyoruz. Her trabzanın tepesine tepesine iki, üç, dört, beş ve altıncı da yine şu şekilde trabzanımı çekip tığımda bekletiyorum. Siyah ipimi hafif gerdirdim ve kırmızımı siyah ile bitirdim. Tekrar üzerine alıp aynı trabzanın dibine yine siyah ile yarım trabzanı çekiyorum. Yani iki ilmeğimi çıkarıp ikisini tığda bekletiyorum. Kırmızı ipimi alıp trabzanımı bitiriyorum. Tekrar üzerine alıp her trabzanın tepesine yine birer tane trabzan yaparak ilerliyorum. iki, üç, dört, beş ve altıncı da yine aynı işlemi uyguluyoruz. Şöyle trabzanım iki ilmeğini çektim, ikisini bekletip siyah ile kapatıyorum. Üzerine aldım. Yine siyah ile iki ilmeğimi çektim, ikisini bekletiyorum, kırmızı ile kapatıyorum. Üzerine aldım. Trabzanların tepesine tek trabzan yaparak ilerliyorum. Sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Sıramızı tamamladık.
Son benim siyah denk geldi. Aslında şu mesafe biraz kısa kaldı ama o çok önemli değil zaten. Tekrar iki zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzanın tepesine trabzan yaparak ilerliyorum. iki, yani zincirimle beraber dört oldu. beş, altı ve yedinci trabzanımın tepesine çift batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci trabzanımın tepesine çift batıyoruz. Bu altta da kırmızıyla siyahı aynı trabzanın tepesine batmıştık. Onu söylemeyi unutmuş olabilirim. Yani e, burada da arttırmamızı yapmaya devam ediyoruz. Her sırada arttırma yapıyoruz ki modelimiz bozulmasın diye. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci de çift batıyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Bu bizim bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci sıramız oluyor. sekizinci sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Sıramızı tamamladık. sekizinci sıramızı dokuzuncu sıradayız. Yine dokuzuncu sırada siyah noktacıklar koyacağız. Şöyle tam ortaya denk gelmesini istiyorum. Yani ikisinin arasına denk geleceği için ona göre hemen koymaya başlayalım. Siyahlarımızı yani eklemeye başlayalım. Üzerine aldım. Dibine bir tane trabzan yapıyorum. Bir trabzan daha yapıyorum yanındaki trabzana. dört, yani zincirimde saydığım için dört. beşinci de siyah ipliğimi eklemek istiyorum. O yüzden önce bu şekilde trabzanımı yarım olarak çektim. iki tane ilmeğimi bıraktım. Siyah ipimi alıyorum. Diğerinde başladığımız gibi siyah bir tane zincir çektim. Ve iki ilmeğimi beraber kapatarak siyahı buraya sabitlemiş oldum. Tekrar üzerine alıyorum. Aynı trabzanın dibine bir trabzan daha yapıyorum. Yine iki ilmek çektim. iki ilmeği beklemede bırakıyorum. Kırmızı ipimi taktım. Üzerine aldım. Bir sonraki araya bir trabzan yapıyorum. Bir sonraki araya bir trabzan yapıyorum. üç, dört, dört, beş, altı. Altta kaç tane e, ara bırakmıştık? Hemen ona bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci de batmıştık. Burada da yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci de e, trabzanlarımızı yapmaya başlayabiliriz. Şöyle içinden çekiyorum. Hatta sekizde yapalım ki modelimizin dengesi bozulmasın. sekizinci de trabzanlarımızı çift olarak batacağız. iki, dört, altı, yedi. Şuraya bir tane trabzan yapıyorum. Kırmızıyla yarım bıraktım. Siyah ile kapatıyorum. Üzerine aldım. Dibine yine bir trabzan yapıyorum. Yarım bırakıyorum ve kırmızıyla kapatıyorum. Üzerine aldım. Bir sonraki araya yine saymaya başlıyorum trabzanlarımı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinci de yine çift trabzan yapacağım. Yani bir kırmızı bir siyah. O yüzden kırmızıyı önce çektim. İki ilmeğimi bırakıyorum. Siyahımı da hafif gerdirdim. Siyahla ilmeğimi kapattım. Üzerine alıyorum. İki ilmeğimi çektim. Kırmızı ipimi bıraktım. Siyahı kırmızı ile tamamlıyorum. Üzerine alıp trabzan yaparak devam ediyorum. Bu şekilde aralara yedi tane tek yapıp çift kısmını da bir siyah bir kırmızı yaparak sıramızın sonuna kadar gelelim. Bu bizim dokuzuncu sıramız. dokuzuncu sıramızı da tamamladık. Yine bir alt sırada yaptığımız gibi bir sıra düz kırmızı öreceğiz siyah kullanmadan. Alt sırada sekizinci de çift batmıştık. Üst kısımda da dokuzuncu da çift batacağız. Zincirimle beraber sayıyorum yine iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu trabzanımın tepesine çift batıyorum. dokuz, on olmuş oluyor böylece. Devam ediyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu trabzanımızın tepesine çift batıyoruz. sekiz tane tek, bir tane çift yapıyoruz. Bu şekilde onuncu sıramızı da tamamlıyoruz. onuncu sıramızı tamamladık. Yine düz kırmızı örmüştük. Bu sıramızda yine siyah öreceğiz. Tam ortaya denk gelmesini istediğimiz için şu kısma siyahı yapmamız gerekli. iki adet zinciri çekiyoruz.
Üzerine aldım, bir tane trabzan yapıyorum dibine. Tekrar üzerine aldım, bir sonraki araya trabzanımı yine yapıyorum. Yarım çekiyorum, bıraktım. Siyahımı eklemek istiyorum, hemen buraya zincir çektim. Ve iki ilmeğimle siyahımı beraber çekip eklememi yaptım. Tekrar üzerine alıyorum. Trabzanımın dibine, son yapmış olduğum trabzanımın dibine bir trabzan daha yapıyorum. Yine siyahı yarım çektim, bıraktım. Kırmızıyla trabzanımı bitirdim. Tekrar üzerine aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncunun onuncu trabzanımı şöyle yarım yapıyorum yine. Kırmızıyı bıraktım, siyahı çektim, üzerine aldım. Aynı trabzanın dibine yine siyahı yarım olarak çekip bırakıp kırmızıyla tamamlıyorum. Tekrar peş peşe dokuz tane fıstık yapıyorum, pardon trabzan yapıyorum. onuncu trabzanımın içine bir kırmızı bir siyah yapıyorum. Aynı burada yaptığım gibi. Ve bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Sıramızı yine tamamladık. Artık siyah ipimizi kestik. Siyah ipimizi işimiz kalmadı. İki sırada kırmızı, kırmızı ipimizi kullanacağız. Daha sonra da beyaz ve yeşile geçiş yapacağız. İki zincir çektim. Üzerine aldım. Dibine bir trabzan yapıyorum. Zincirle beraber sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on birinci trabzanımın tepesine çift batıyorum. bir, iki şeklinde. Tekrar peş peşe on tane trabzan yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on birinci trabzanımın tepesine çift yapıyorum. bir, iki şeklinde. on tane tek, bir tane çift yaparak bu sıramızda tamamlıyoruz. Bir üst sıramızda da yine on bir tek, bir çift yaparak bu sırayı da tamamlıyoruz ve böylece iki sıra kırmızı ördükten sonra beyaz rengimize geçişimizi yapacağız.
Kırmızıyla öreceğimiz sıralarımızı bitirdik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Toplamda on üç sıra kırmızı ördük. Bir sıra yeşil, beyaz ve bir sıra daha yeşil öreceğiz. Hemen beyazıma bir başlangıç zinciri atıyorum. Kaldığım noktadan ipimi sabitledim. İki zincir çekiyorum. Olduğum yere battım. Bir trabzan yaptım. Üzerine aldım. Bir sonraki araya bir trabzan. Bir sonraki araya bir trabzan. iki, dört zincirimi de sayıyorum her zaman. beş. Toplamda peş peşe on iki tane trabzan yapıyorum. Her araya bir tane. on, on bir, on iki ve on üçüncü trabzanımın yanına bir trabzan daha yapıyorum. Yani aynı araya bir trabzan daha yapmış oluyoruz. Böylece on üç tek, bir tane çift örmüş oluyoruz. Devam ediyoruz. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üçüncü trabzanımıza çift batıyoruz. Beyaz olduğu için daha net gözükecek. Şöyle göstereyim bakın. Bir tane çift battım. on iki tek, bir çift, on iki tek, bir çift şeklinde bu sıramızı tamamlıyoruz. Beyaz sıramız bittikten sonra yeşil ipimizi hemen takıyoruz. Onu da göstereceğim. Daha sonrasında ben iki sıramı tamamlayıp bitmiş halini ve asmak için kullanacağımız kısmı sizlere göstereceğim. Yine buraya ipimi yeşil ile sabitliyorum. Kaldığım nokta burası olacak çünkü. Buraya sabitledikten sonra iki zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Hemen ilk gelen trabzanın tepesine bir trabzan yapıyorum. Zincirimle beraber saymaya başlıyorum. bir, iki, peş peşe on üç tane trabzan yapacağız ve on dördüncü de çift batacağız. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir on iki, on üç, pardon, on üç ve on dördüncü trabzanımın tepesine bir tane daha batarak çift batmış oluyorum. Dediğim gibi on üç tek, bir çift. on dördüncü de çift batıyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Daha sonra da karpuz dilimimizde şöyle küçük bir asma kısmı yapıyoruz. Bu kısmı yine beraber yapalım. Modelimizi tamamladık. Bu şekilde eklememizi de yaptık. Şu tutma kısmını yapacağız. Onun içinde buradan sık iğne ile bir, iki, üç, dört tane ilerliyorum. dört tane yeterli. Dönüyoruz. Tekrar on zincir çekiyorum. Dilerseniz daha fazla da yapabilirsiniz ama on zincir yeterli geliyor. Bu dört tane sık iğnenin dibine sabitliyorum. Hemen yanındaki sık iğneye batıp modelimi çeviriyorum şu şekilde. Ve sık iğne olarak doldurmaya başlıyorum. Kaç tane doldurursanız, yani yaptığımız bu halkanın sonuna kadar dolduralım. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane doldurdum ben. Hemen yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. iki zincir çektim ve ipimi koparıyorum. Bu koparmış olduğum ipimi de daha sonra temizliğini yapacağım. Bu şekilde modelimizi tamamlamış olduk. Ben dediğim gibi ikili olarak istemişti müşterim, ben iki olarak tamamladım. Siz de dilediğiniz adette yapabilirsiniz. Şöyle mutfakta kullanılacak bir model. Arka kısmı da şu şekilde. Benimle birlikte ördüğünüz için teşekkür ederim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle.